Neyse, yüz tane cipsi nasıl yediğimi kaçırırsın. Çok lezzetli görünüyorlar. Şimdi bir tanesinin tadına bakacağım. Ha, ne kadar da leziz bir şey. Bayıldım. Kesinlikle doyacağım. Ay, atma onu. Hmm, bu da en sevdiğim tat. Oh, sadece başım dönmeyi kesmişti. Ah, ne kadar lezzetli. Bayılırım cipse. Cipslere aşkımı itiraf etmeye hazırım. Ya şimdi kafama çarpacak ama. Bir fikrim var. Emniyet kaskı takacağım. Bu şekilde kesinlikle tüm kavanozları yenebilirim. Aha, kusura bakma Oscar. Bir fikrim var. Eğer iyice düzgün bir şekilde cipsleri yiyemiyorsa o zaman tüm cips duvarını yıkacağım. Bu kamyon kesinlikle halledecek. İşte bu. Ne? Hayır, cipslerim. Arkadaşlar beni kapattı, kalkamıyorum. Hak ettiğin de bu. Birisi bana yardım edecek mi? Tamam, neyse.